Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Akın Hoca. Bugün sizlerle bölme ve bölünebilme konusuna giriş yapıyoruz bu videoda. Ben bir tarafa bölme işleminin özelliklerini yazdım. Bu tarafta da bölünebilme kuralları var. Bölünebilme kurallarını birlikte yazacağız, birlikte inceleyeceğiz. Bu kısmı atlattıktan sonra da bir sonraki kısımda sizlere bunlarla ilgili bölme ve bölünebilme ile ilgili örnekler çözeceğiz. Şimdi başlamak istiyoruz. Bölme ile ilgili arkadaşlar benim A'nın B'ye bölümü C bölüm buradaki K'da kalan diyorum. A benim için bölünen, B bölen, C bölüm K'da kalandır. Şimdi burada arkadaşlar A'nın oluşabilmesi için A değerini elde edebilmem için öncelikle B ve C sayılarını çarpıp üzerine K sayısını ekliyorum. Ve benim için her zaman arkadaşlar K sayısının B'den küçük olması gerekiyor. Neden K sayısının B'den küçük olması lazım? Çünkü eğer K sayısı B'den büyük olursa buradaki K sayısı tekrardan B'ye bölünebilme durumu olduğu için K sayısı B'den küçüktür diyorum. Ve her halükarda başka bir kalan olacaktır. Başka bir kalan olması için, yani ya o sayının bölünememesi için K'nın B'den büyük olması gerekiyor. Eğer K sıfır ise A B'nin tam katıdır şeklinde bir de e, bir şey söyleyebiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Zaten bunu biliyorsunuz. A B'nin tam, tam katı ise kalan sıfır oluyordu. Ee, ve benim ardışık sayılarda bahsettiğimiz kısmı ardışık sayılara da değinmek gerekirse çift sayılar iki n ile gösteriliyordu. Tek sayılar iki n artı bir ile gösteriliyordu. Bu durumda iki n artı birdeki artı bir iki ile bölümünden kalanı gösterir. Şimdi arkadaşlar buradaki bölme işlemi bu şekilde. Zaten bölme işlemi biliyorsunuz yani ne olduğunu. Sorulara değineceğim. Bölünebilme kurallarına geçelim. Önemli olan kısım aslında benim için burası. Bölünebilme kuralları arkadaşlar neydi? Şimdi ilk olarak iki ile bölünebilme kuralından bahsedersek. iki ile bölünebilme kuralı son basamağının son basamağının çift olması gerekiyor. Demek istiyorum? Son basamağın çift olması gerekiyor. Çünkü çift olursa iki ile tam bölünebilir diyoruz. Peki bir diğeri üç ile bölünme kuralı. Şimdi arkadaşlar üç ile bölünebilme kuralımız nedir bizim? Rakamları toplamı, rakamları toplamı üçün katı olması olması gerekiyor. Rakamları toplamı üçün katıysa ben üç ile tam bölünür diyebiliyorum. Kalemimin rengi azalmış, hemen değiştireyim. Şimdi rakamların toplamı üçün katıysa ne dedik? üç ile tam bölünebilir dedik. Bunun aynısını dokuz ile bölünme kuralını da yazacağım. Ama öncelikle dört ile bölünebilme kuralından bahsedelim. dört ile bölünebilme kuralımız nedir? Son iki basamağı dördün katı ise dört ile tam bölünür. Mesela üç basamaklı bir sayı verdi. Ben onlar basamağı ile birler basamağının birleşimine baktığımda onlar basamağı ve birler basamağının birleşimi eğer dördün tam katıysa bu sayının tamamı dörde tam bölünebilir diyoruz. Son olarak şey son olarak diyorum. beş ile bölünebilme kuralına bakmamız gerekiyor. beş ile bölünebilme kuralı arkadaşlar neydi? Son basamağı son basamağı sıfır veya beş olan sayılar beş ile tam bölünür diyoruz. Son basamağı sıfır veya beş olan sayılar beş ile tam bölünür diyoruz. Son basamağı benim için burada önemli. altı ile bölünebilme kuralı arkadaşlar iki, iki tane sayının çarpımı biçiminde bölünebilme kuralını yazabiliyoruz. Mesela altı ile bölünebilme kuralımız iki ve üçün çarpımı altı olduğu için ikiye ve üçe eğer tam bölünebiliyorsa bir sayı ben burada altıya tam bölünebilir diyorum. Veya e, örnek verelim başka bir sayı üçe ve dörde on iki ile bölünebilme kuralı ya da on ikiye tam bölünebilen sayılara baktığımda üçe ve dörde tam bölünebiliyorsa eğer ben burada on ikiye de tam bölünebilir diyebilirim. Tamam. Şimdi beş ile tam bölünebilmeyi yazdım. Sonra gelen ne var? sekiz ile bölünebilme kuralı. sekiz ile bölünebilme kuralımız son üç basamağı basamağı sekizin katı ise sekiz ile tam bölünür. Hatırlayın dört ile bölünebilme kuralına ne demiştik? Son iki basamağı dördün katı ise dört ile tam bölünür demiştik. sekiz ile bölünebilme kuralımız neydi? Son üç basamağı eğer sekizin katıysa ben bu sayının tamamı sekiz ile tam bölünebilir diyorum. Daha sonra geldim dokuz ile bölünebilme kuralına. Şimdi arkadaşlar dokuz ile bölünebilme kuralımız ne? Rakamları toplama. Bakın ben az önce üç ile bölünebilme kuralını söylemiştim. Rakamları toplamı dokuzun dokuzun katı ise dokuz ile tam bölünür şeklinde yazabilirim. Rakamları toplamı eğer dokuzun katı ise dokuz ile tam bölünür diyebilirim. Şimdi on ile bölünme kuralı, bir de on bir ile bölünebilme kuralımız kaldı. on ile bölünebilme kuralını yazalım. on ile bölünebilme kuralımız çok basit. Neydi? Son basamağı, son basamağı sıfır olan sayılar on ile tam bölünür. Son basamağı sıfır olan sayılar on ile tam bölünür diyoruz ve bölünebilme kurallarını bu şekilde bahsediyoruz. Şimdi bunlarla ilgili örneklere geçeceğim. Son olarak geçmeden önce on bir ile bölünebilme kuralını vermek istiyorum. on bir ile bölünebilme kuralı tabii ki de buraya sığmayacağı için şuraya yazabilirim diye tahmin ediyorum. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralımız ne? Şimdi arkadaşlar on bir ile bölünebilme kuralımız şu. Biz bir sayımız var. Mesela A, B, C, D, E beş basamaklı bir sayı. Buradaki A, B, C, D, E beş basamaklı sayısını en sağındaki rakamdan, yani E rakamından itibaren bir artı bir eksi, bir artı bir eksi ve bir artı şeklinde yazıyorum. Daha sonra artılı olanları kendi arasına, eksili olanları kendi arasına topluyorum. Topladıktan sonra aralarındaki farkı mutlak değeri, e, aralarındaki fark eğer on birin katı ise ben burada on bire tam bölünüyor diyorum. Yani A'yı, C'yi ve E'yi topluyorum. B'yi ve D'yi topluyorum. Çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra aralarındaki fark eğer on birin katı ise ben burada on bire tam bölünebilir diyorum. Lakin aralarındaki fark, şöyle bir küçük bir dipnot yazalım. Fark negatif ise, fark negatif çıkarsa, fark negatif, negatif çıkarsa ne yapıyoruz fark negatif çıkarsa? Bunu mutlak değerini alıyoruz arkadaşlar. Mutlak değerini aldıktan sonra mutlak değeri benim için aynı şekilde e, eğer on bir ile bölünebiliyorsa on birin katı, on bir ile bölünemiyorsa on bir ile bölümünden kalanın kaç olduğunu bulabilirsiniz. Mutlak değeri e, negatif çıkarsa mutlak değer içine alınır. Bunu da küçük bir not olarak yazabiliriz. Şimdi burada on bir ile bölünebilme kuralımızı da verdik. Bölünebilme kurallarını güzel bir şekilde verdik. Şimdi bunlarla ilgili örneklere geçiyorum. Örneklerde de bunların tek tek örneklerine bakmaya çalışalım.
Evet, şimdi örneklerimize devam ediyoruz. E, dört tane örnek yazdım. Daha sonra biraz daha örnek yazacağım. Bu videoyu o şekilde kapatacağız. Bu dört tane örneği birlikte bir inceleyelim. yirmi üç bin yüz kırk bir sayısını sayısı için iki ile bölümünden kalan birdir. iki ile bölünebilme kuralımız neydi arkadaşlar? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı eğer ikinin katı ise ikiye tam bölünür. iki ile bölümünden kalan neyse onu da bu şekilde bakacağım. Birler basamağını gördüğümüzde bir sayısını görüyoruz ve bu bir sayısı sıfırın bir fazlası olduğu için, sıfır ikinin tam katı olduğu için ben burada bu ifadeyi doğru diyeceğim. Çünkü sıfır ile bölümünden kalanımız bir olacaktır. Bir diğer seçeneğe baktığımda üç ile bölümünden kalan ikidir. üç ile bölünebilme kuralımız rakamların toplamı üçün tam katı olmasıydı. Hemen ikinci seçenek için baktığımızda iki, üç, yedi, dört ve bir değerlerini topluyorum. Topladığımda beş, on iki, on üç ve on yedi sayısını elde ediyorum. on yedi sayısı üçün katının iki fazlasıdır. Peki ben bunu nasıl anladım? on beşin iki fazlası olduğu için, on beş üçün tam katı olduğu için üç ile bölümünden kalan ikidir diyorum ve bu ifadem de doğru çıkıyor. Daha sonra diğerine devam edelim. Üçüncü seçeneğe baktığımızda dört ile bölümünden kalan birdir. dört ile bölünebilme kuralımız neydi? Son iki basamağı dördün tam katı ise ben burada dört ile tam bölünür diye, diyebilirim. dört ile bölünebilmesi için kırk bir sayısına bakıyorum. kırk bir sayısı dördün katının bir fazlasıdır. Peki ben bu bir fazlasını nasıl anladım? kırk dördün tam katıdır ve kırkın bir fazlası kırk bir olduğu için dört ile bölümünden kalan birdir diyorum ve buradaki ifade de doğru oluyor. Yani bir, iki ve üç değerlerini elde ediyoruz. Şimdi ikinci soruya geçelim. altı basamaklı üç yüz yirmi bir bin beş yüz yirmi yedi sayısının beş ile bölümünden kalan A ve dokuz ile bölümünden kalan B'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? beş ile, üç, beş ile bölünebilmesi için ben son basamağın sıfır veya beş olması için, olması gerektiğini söylüyorum. Konuşamıyorum bazen. Bazen şey oluyor. Şimdi mesela biz burada e, video ister istemez sürçmeyelim, video şey olmasın diye uğraşırken bazen böyle çok kasıyoruz, çok kastı, yani çok kasıyorum. Kastığım için de ister istemez böyle kayıyor. Şimdi devam ediyorum. E, beş ile bölünebilme kuralı neydi? <laughs> Bu sefer çok rahat gibi oldu. beş ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı e, sıfır veya beş olması lazımdı. Buradaki birler basamağı, basamağına baktım neymiş? yedi. yedinin beş ile bölümünden kalan ne? iki. O zaman A değeri neymiş? ikiymiş. dokuz ile bölümünden kalan B. dokuz ile bölünme kuralımız neydi? Rakamları toplamı dokuzun tam katı. üç, iki daha beş. beş daha on. bir daha on bir. iki daha on üç. yedi daha yirmi. O zaman yirmi ifadesi dokuzun katının iki fazlası olduğu için B değeri de buradan ikidir. Ve benden toplamda iki artı iki yani dört değerini sormuş. Çok güzel bir e, kazanım sorusu. Bunlar sizlere daha çok öğretme amaçlı yazdığım sorular. E, bunların tabii yeni nesil soruları da var. Yeni nesil sorularda da aslında bunun yani şeyi çıkıyor. E, böyle birazcık hikayeleştirilmiş hali çıkıyor yani. Alıyor size bunun tamamının aynısını soruyor. Ama ne yapıyor? Bunu bir tık hikayeleştiriyor. Bir tık böyle zorlayıcıymış gibi gösteriyor. Aslında hiç zor olmayan sorular oluyor. E, o yüzden birazcık daha böyle hikayeleştirerek anlattığı için size zor geliyor. Ama tamamen aynı şeylerden bahsediyor. Boşuna anlatmıyoruz zaten, değil mi? Şimdi on üç basamaklı iki yüz otuz beş iki yüz otuz beş şeklinde gitmiş böyle, sonunda iki kalmış. Sayısının dokuz ile bölümünden kalan nedir? dokuz ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı dokuzun tam katı ise dokuza tam bölünür diyorduk. Şimdi arkadaşlar on üç basamaklı, ben bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama benim burada bildiğim bir şey var. Nedir? iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş, iki yüz otuz beş şeklinde ilerlediği için benim elimde üç basamaklı iki yüz otuz beş sayılarından kaç tane varsa o kadar parça olacak. Mesela iki yüz otuz beş on üç basamaklı için ve benden bir tane sayının fazlalıklı olduğunu gördüğüm için on iki üçe bölüyorum, dört parça iki yüz otuz beş elde ediyorum. Şimdi iki yüz otuz beş sayısının rakamları toplamı neydi? on. dört çarpı ondan kırk nedir? dört parça iki yüz otuz, e, dört çarpı ondan kırk, dört parça olan e, iki yüz otuz beş sayısının toplamı. Yani aslında iki üç beş, iki üç beş, iki üç beş şeklinde giden on, e, dört tane parçaya bakıyorum. Bu dört tane parçanın rakamları toplamı aslında kırkmış. Son olarak benim ikide ne var? iki var. Yani kırk iki. Bu iki neydi? Fazlalık olan. Tamam mı? Bu fazlalık olan iki idi. Şimdi kırk yazdım yine. kırk iki. Şimdi arkadaşlar kırk iki sayısının aslında dokuz ile bölümünden kalan kaç demeye getirmiş soru bize. kırk iki sayısını ben dokuza böldüğümde kırk iki sayısı otuz altı artı altı ifade ettiği için otuz altı da dokuzun dört katı olduğu için aslında kırk iki dokuzun katının altı fazlasıdır. Yani kalanımız neymiş? altı olarak karşımıza çıkıyor. Anladığınızı varsayıyorum. Ee, olabildiğince basit anlatmaya çalıştım. Olabildiğince kavramaya çalıştık. Ee, bu tip sorularda da bu şekilde parçalara ayırarak çözebilirsiniz. Şimdi geldim dördüncü soruya. sekiz basamaklı işte bir, iki, üç, dört, beş, üç, yedi, iki sayısının on bir ile bölümünden kalan kaçtır? on bir ile bölünebilme kuralımız neydi? En sağdan artı eksi artı eksi yazıyorum. Artıları kendi arasında, eksileri kendi arasında toplayıp daha sonra birbirinden farkı bulduğumda farkı eğer on birin katı on bire tam bölünür diyoruz. Yani artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi. Artılar iki, üç, dört ve ikidir. iki artı üç artı dört artı iki.
Eksi. Eksiler yedi, beş, üç ve birdir. Bunları da kendi arasında topluyorum. Burası ne oldu? iki, üç daha beş, dört daha dokuz, iki daha on bir. Eksi beş, yedi daha ne geldi? beş, yedi daha on iki, üç daha on beş, bir daha on altı. Yani eksi beş geldi. Peki eksi beşi ben ne yapıyorum? Üzerine ister, e, eksi beşin negatif çıktığı durumlarda ne yapıyoruz demiştik hatırlarsanız mutlak değer içerisine alıyorduk. Mutlak değer içerisine aldığımda eksi beş sayısının mutlak değer içerisi nedir? Artı beştir. Buradaki artı beş sayısının da beş, on bir ile bölümünden kalan nedir? beştir arkadaşlar. Yani buradaki on bir bölümünden kalan beşmiş diyoruz. Tamam. Anlaşıldığını düşünüyorum burada da. Şimdi gel gelelim bir diğer örnekleri, bir diğer örnekleri de yazalım. Hemen geliyoruz. Evet, şimdi kaldığımız sorularla devam ediyoruz. E, dört tane daha soru yazdım. sekizinci soruya kadar çözeceğiz. Ve bu videoyu burada noktalayacağız. Y iki, asla okuyamıyorum. iki yedi üç x y sayısının on ile bölümünden kalan sekiz olduğu sekizdir. Bu sayı dokuz ile bölünebildiğine, bölünebildiğine göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar on ile bölümünden kalan sekiz demiş bana. Fark ettiyseniz bu durumda iki yüz yetmiş üç x y sayısını yazdıktan sonra ben y'nin sekiz olduğunu bilmem gerekiyor. Çünkü on ile bölünebilmek kuralı neydi hatırlayın. Ben birler basamağı sıfır ise ona tam bölünür diyordum. Burada birler basamağı sıfır olmayacaktır. Burada birler basamağı sekiz olacaktır. Çünkü burada on ile bölünebildiğinde kalan sekizmiş. Bu durumda dokuz ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı dokuzun tam katıydı. Bu durumda dokuz ile bölünebilme kuralına bakarsak iki, yedi, üç ve sekizin toplamı iki artı yedi artı üç artı x artı sekiz dokuz k yani dokuzun tam katıymış. Bu durumda baktığımda sekiz, on, yirmi, yirmi artı x dokuzun tam katı ise yirmili sayılarda dokuzun tam katı olan ne vardı? yirmi yedi vardı. Bu durumda x sayısı da ne olacakmış? yedi olacakmış. Yani cevabımız yedi olarak karşımıza geliyor. Anladığınızı varsayıyorum. beş basamaklı dört A üç yedi B sayısını okunuyor herhalde. Okunuyor. dört A üç yedi B sayısı beş ile tam bölünebilmektedir. beş ile tam bölünebiliyorsa B'nin alabileceği iki farklı değer vardı. Hatırlayın. Ne demiştim? Şu şekilde çizeyim. Buraya yapayım. B'nin alabileceği iki farklı değer vardı. Bu durumda B'nin alabileceği değerin bir tanesi sıfır, diğeri beş. İki farklı duruma bakacağım. Bu B sıfır ve B'nin beş olma durumu. Şimdi baktım. Eğer B sıfır olursa dört A üç yedi sıfır, B beş olursa dört A dört A, üç, yedi, beş. Şimdi arkadaşlar sorunun devamını okuyorum. üç ile bölümden kalan bir olduğuna göre A'nın alabileceği kaç değer vardır diye sormuş. üç ile bölünme kuralımız rakamları toplamı üçün katıydı hatırlarsınız. Burada rakamlarımız dört, üç, yedi, yedi daha on dört, on dört artı A, üçün katı artı biri. Burada yedi, on dört, beş daha on dokuz, on dokuz artı A, üç K artı biri verecektir. Şimdi baktığımda bu iki sayı arasında on dört, e, üçün katı artı iki. Ben üçün katlarına baktığımda on altı var, işte on dokuz var, değil mi? Bu şekilde devam ediyor. Bu durumda ben buraya verebileceğim sayılar ikidir. Çünkü eğer ikiyi koyarsam on altı olur, on beş artı birdir. Ben artık buradan sonra ikinin üzerine üç üç ekley-, üç üç ekliyorum. Yani beş olur. Çünkü on dört artı beş on dokuz, on sekizin bir fazlası. Bir tane daha üç ekliyorum, sekiz. Bu da yirmi iki yapar, yirmi birin bir fazlası. Daha fazla ekleyemiyorum. Neden? Az önce söylediğimiz gibi. Buradaki A, B, C, A ve B rakam olması gerektiği için burada maksimum olabileceği değerler bunlar. Ve buradan üç tane farklı değerimiz varmış. üç farklı. Buraya baktım. on dokuz artı A, üçün katı artı birmiş. Bu durumda on dokuz zaten üçün katı olduğu için ben buraya sıfır, üç, altı, dokuz. Fark ettiyseniz on dokuz, dokuz daha yirmi sekiz, yirmi yedi artı bir, yirmi beş, yirmi dört artı bir, yirmi iki, yirmi bir artı bir şeklinde olacaktır. Ve burada ne diyoruz? Bu sayıları üç üç artırarak bulabiliyorum. Ve burada kaç taneymiş? dört. O zaman üç artı dörtten yedi tane farklı alabileceği değer vardır diyoruz. Şimdi bunu da yaptığımıza göre gelelim yedinci ve sekizinci sorularımıza. beş basamaklı iki A beş B sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki olduğuna göre A artı B alabileceği kaç farklı, farklı değerler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar dokuz ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamları toplamı dokuzun tam katı. Şimdi bakın iki artı A artı beş artı B artı bir. iki, yedi, sekiz, sekiz artı A artı B. dokuzun katının iki fazlası olduğuna göre ben buradaki A artı B'nin tamamı arkadaşlar ne verebilirim? dokuz artı ikiden on bir olabilir, değil mi? on bir olması için de ne verebilirim buraya? üç verebilirim, değil mi? Çünkü on bir dokuzun iki fazlası. on sekiz artı iki olabilir. on sekiz artı iki yirmi. O zaman ben buraya ne verebilirim? Ee, yirmi olabilmesi, on sekiz artı iki yirmi. yirmi olabilmesi için on iki verebilirim. Bakın hep ne yapıyorum? dokuz ekliyorum. bir dokuz daha eklerim, yirmi bir verebilirim, otuz verebilirim, bla bla bla. Lakin bakın lütfen dikkat edin.
Benim A ve B rakam olmak zorunda olduğu için rakam toplamı olabilmesi gerekiyor ve bu durumda A'nın ve B'nin maksimum toplamın maksimum alabileceği değer üç ve on ikidir. yirmi biri ve otuzu alamam çünkü yirmi bir on ve on birin toplamıdır. on ve on bir rakam değildir. otuz, on beş ve on beşin toplamıdır. on beş on beş rakam değildir. Bu durumda ne diyorum? Ben sadece rakam olabilecek durumları alıyorum. Lütfen dikkat edin. üç ve on iki kaç farklı değer varmış? A'nın alabileceği üç. Rakamlar, şey, değerler toplamı neymiş? on beş olarak değerlerin toplamı karşıma geliyor. Yorulduk. Vallahi. Şimdi dört basamaklı son e, sekizinci soruya bakıyorum. Bu soruyu da yaptıktan sonra bırakacağız. Ve bir sonraki konuya geç, bir sonraki videoda bir sonraki konuya geçeceğiz haliyle. dört basamaklı sekiz yüz on yedi K sayısını dört ile bölümünden kalan üç olduğuna göre K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar dört ile bölünebilme kuralımız neydi? Son iki basamağı dördün tam katıydı. Bu durumda yedi K sayısı dört ile bölümünden kalan üç de K değerleri burada ne olabilir? Hemen birlikte bakalım. K'nın alabileceği değerler benim burada e, şimdi dört ile tam bölünebilen yetmişli sayılarda ne var? yetmiş iki var değil mi? yetmiş iki var. Ama kalan üç olduğuna göre üç ekledim, yetmiş beş var, yani burada beş olabilir. Daha sonra yetmiş iki var, yetmiş altı var ama kalan üç olduğuna göre yetmiş altı artı üçten yetmiş dokuz olabilir. Bu durumda dokuz olabilir. Ve benden başka değer rakam olamayacağı için bunları alabilir. K'nın alabileceği değerler beş ve dokuz olduğu için beş artı beş olmadı. beş artı dokuz ne geldi? on dört olarak karşıma geliyor. Evet, yorulduk. Ee, güzel video oldu. Bölünebilme kurallarını anlattık. sekiz tane örnek çözdük. Bu video buraya kadardı. Ee, bununla ilgili sorular çözün mutlaka. Şimdi bölünebilme kurallarını anlattık. Hemen bakıyorum. Ee, ne var? Evet, artık bölünebilme kurallarını anlattıktan sonra asal çarpanlara geçiyoruz. Asal çarpanlar, asal çarpanlara ayırma, asal çarpanlara ayırmadan sonra EBOB EKOK gelecek. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoda asal sayılar, asal, e, asal çarpanlarla görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin. Bol bol soru çözmeyi unutmayın. Bizleri takip edip abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler. İyi günler değil. Hoşça kalın.